13. soru. Ağır adımlarla kahveye girdi Hasan. Olanları düşündü bir süre. Otursam mı, oturmasam mı diye bir tereddüt geçirdi. Sonra oturdu bir köşeye, isteksiz. Babadan kalma tütün tabakasını çıkardı. Kalınca bir sigara sardı. Öyle dalmıştı ki masasına konan çay bardağının sesi bile dikkatini çekmemişti. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangilerine herhangi bir noktalama işareti getirilmemelidir? Tekrar metne baktığımızda arkadaşlar, ağır adımlarla kahveye girdi Hasan cümlesi devrik bir cümledir ama bitmiş cümledir. Bu nedenle ilk boşluğa nokta işareti getirilmelidir. Olanları düşündü bir süre cümlesi de yine devrik cümledir. İkinci cümlenin sonuna da nokta işareti getirilmelidir. Otursam mı oturmasam mı diye bir tereddüt geçirdi cümlesinde otursam mı oturmasam mı sözünden sonra herhangi bir noktalama işaretine gerek yoktur. Sonra oturdu bir köşeye isteksiz. Babadan kalma tütün tabakasını çıkardı dedikten sonra virgül koyup kalınca bir sigara sardı şeklinde devam etmelidir sevgili arkadaşlar. Öyle dalmıştı ki masasına konan çay bardağının sesi bile dikkatini çekmemişti cümlesinde ise ki bağlacından sonra 5 nolu boşluğa herhangi bir noktalama işareti gelmemelidir. Bu nedenle nokta konulamayacak yerler 3 ve 5 nolu boşluklardır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.